Infozon YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hangi Onur? Eğer bir içerik üreticisiyseniz veya çok fazla mobil, yani internet üzerinden, Zoom üzerinden toplantılara katılıyorsanız sürekli sizlerin kameraya bakmanızı sağlayacak bir şeyden bahsedeceğim. Hatta bununla alakalı birçok örnek verebiliriz. Bunların en başında geleni ise bir içerik üretiyorsunuz, YouTube'a bir video üretiyorsunuz fakat bir prompter'a ihtiyacınız var. Yani bir metniniz var ve bu metni okuyarak izleyicilerinize video haline getirmek istiyorsunuz. Fakat burada şöyle bir problem var. Koskoca bir metni ezberleyemeyebilirsiniz. Ve bunun için de bir prompter ihtiyacı duyabilirsiniz. Piyasada şöyle bir prompterlara baktığımızda iki bin beş yüz liradan başlıyor. elli, altmış hatta yetmiş bin T L'ye kadar prompterlar var. E bunun için de bir bütçe ayırmak istemiyorsunuz ve bu noktada sizlerin hayatınızı kurtaracak bir uygulama inceleyeceğiz. Nvidia Broadcast üzerindeki göz takip uygulaması nasıl yüklenir, nasıl kullanılır, bu videoda birlikte buna bakacağız. Hadi şimdi gelin indirmeye geçelim. Öncelikle Nvidia Broadcast sitesine giriyoruz ve hatta ben açıklama kısmına bu sitenin linkini de bırakıyor olacağım. Hemen burada gördüğünüz gibi hemen indir butonu var. Hemen indir butonuna tıklıyorum ve hemen uygulamamız inmeye başlıyor. Bu download olduktan sonra kurulumda görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi indirme işlemimiz tamamlandı ve setup dosyamız masa üstümüzde duruyor. Hemen setup dosyamıza çift tıklıyorum ve önüme çıkan bir güvenlik uyarısı geliyor. Buna evet diyerek Nvidia Broadcast'i kurmaya başlıyoruz. Yazılım lisansını kabul ediyoruz. Mecbur kabul etmemiz gerekiyor. Hızlı olarak ben kaydet diyorum. Daha doğrusu yükle diyorum ve hızlı bir şekilde yüklemeye başlıyor. Kurulum tamamlandıktan sonra gördüğünüz gibi masaüstümüze bir Nvidia Broadcast ikonu geldi ve uygulama otomatik olarak kendi kendine açıldı. İlk başta bizden istediği şey bir adet mikrofon tanımlamak. Yani şu an aktif olarak kullandığınız mikrofonu buraya tanımlıyorsunuz. İsterseniz buradan gürültü engelleme aktif edebiliyorsunuz veya kapatabiliyorsunuz ama konumuz bu değil. Direkt olarak kamera bölümüne giriş sağlıyoruz ve benim Elgato Cam Link dört K'dan görüntümü aldığı için direkt olarak kamera kaynağımı seçiyorum. Ve sonrasında şöyle hemen, bu arada bir şey diyeceğim, göz teması tema şu an aktif olduğu için ben aslında şu an kameraya bakmıyorum, biliyor musunuz? Ben şu anda aslında ekrana bakıyorum ama gözlerim otomatik olarak kameraya doğru gidiyor. Hatta bak biraz daha böyle aşağı indirdiğimde kaçırıyor. Şimdi <laughs> aslında ben bunu sizlere anlatacaktım ama direkt olarak açık geldi. Bu beni biraz üzdü açıkçası. Neyse, konumuza devam edelim. Şimdi efektler bölümünden gördüğünüz gibi ekleyebileceğimiz birkaç tane şey var. Buradan göz teması ekleyebiliyorsunuz veya kaldırabiliyorsunuz. Kaldır dediğinizde gördüğünüz gibi kalkıyor. Otomatik çerçevelemeyi de kaldır dediğinizde gördüğünüz gibi hiçbir efekt olmadan şu an kendimizi görüyoruz. Buradan efekt ekle butonuna tıklıyoruz ve isterseniz arka plan bulanıklaştırma, arka plan değiştirme gibi birçok efekt burada bulunuyor.
Şimdi ben buradan neyi seçiyorum? Tabii ki de göz temasını seçiyorum ve bunu yandaki ikondan aktif hale getiriyorum. Ben aktif hale getirdiğimde gördüğünüz gibi şu an direkt olarak kameraya bakıyorum ama aslında ben kameraya değil şu anda ekranıma bakıyorum. Hatta şu gözümü kapattığımda da zaten bakın görebilirsiniz aşağı baktığımı, ama gözlerimi biraz açtığımda bakın gözlerimi kıstığımda nereye baktım gözüküyor. Gözlerimi biraz açıyorum ve gördüğünüz gibi direkt olarak gözlerim kameraya bakıyor. Yani bu şekilde ne yapabiliyorsunuz? Şu anda ben kameraya bakmıyorum ama kameraya bakıyormuşum gibi gözüküyorum. Yapay zeka ile Nvidia Broadcast üzerinden gözünüzün kameraya baktığını gösterebilirsiniz. Ve bu sırada hazırlamış olduğunuz video metnini ekranınızdan rahatlıkla okuyabilirsiniz. Yani aslında iki bin beş yüz lirayla yetmiş bin lira arasındaki prompter'a ihtiyacınız olmadan ekrandaki yazıyı bu şekilde okuyarak içeriklerinizi üretebilirsiniz. Videoda da gördüğünüz gibi bu kadar basit bir şekilde bir prompter'a sahip olabilirsiniz. Eğer bu şekilde bilgilendirici içeriklerin gelmesini isterseniz eğer infozon YouTube kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi, aşağıya minik bir yorum bırakmayı lütfen unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.